Herkese merhaba arkadaşlar. Hepimizin içinde bir küçük yaramaz vardır. Ama biri size bir gün gelip siz bir canavarsınız derse ona inanmazsınız. Peki ya biri sizi zorla canavarlar okuluna götürmek isteseydi? Benim de başıma tam olarak böyle bir şey geldi. Wednesday'in canavar okuluna çağrıldım. Ve benim de canavarlar gibi özel yeteneklerim olduğunu düşünüyorlardı. Bozuntuya veremedim. Ve en sonunda gerçekten gitmeye mecbur kaldım. Keşke geri dönmenin bir yolu olsaydı. Ama gıcık vampir beni kapıda bekliyordu. Hmm.
Oo, aferin.
Nasıl olmuş?
Canavar üniforman harika olmuş.
Teşekkür ederim, evet. Şimdi bitti mi artık? Ha?
Evet bitti. Gidebiliriz. Ama bir dakika.
Ne daha ne daha ne?
Bunu da takmalısın.
Bunu niye takıyorum ya? Bu ne böyle?
Bu okulun gereklilikleri bunlar.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Oo.
Bence harika oldu.
Ne demezsin.
Hadi gidelim.
Bir de bilmiş bilmiş konuşuyordu. Resmen çıldırıyordum. Ne yapacağım derken bir ses duydum. Psst. Hayal değildi. Yok yok. Gerçekten duydum. Kim o? Hey. Psst. Kim o? Çaktırmadan bakmaya karar verdim. Sonuçta biri sizinle konuşursa siz de onunla konuşursunuz. Karşılaştığım kişi beni hiç beklemediğim kadar mutlu etmişti. Kim var orada? Senin burada ne işin var? Ne işin mi var? Burada kaldığını duydum. Sana yardım etmeye, seni kurtarmaya geldik. Beni akademiye götürüyorlar. Beni canavar zannettiler. Bahsettikleri akademiye asla gidemezsin. Eğer oraya gidersen senin bir canavar olmadığını anlarlar ve seni çiğ çiğ harcarlar. O yüzden bir şekilde buradan çıkmalıyız. Atlat onu.
Hadi neredesin? Acıktım ben.
Bana yardım et. Geldim, geldim, yetiştim. Heh.
Seni bekliyorum. Nerede kaldın?
Geldim işte, hemen geldim.
Acıktım artık. Hadi gitmeliyiz.
Ay, gidelim o zaman, tamam.
Gel benimle.
Ay dur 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 dur. Hemen gitmeden önce ben bir şey unuttum. Şey almam lazım, kitabımı almam lazım. Kitabım yarım kaldı. Aa, benim aklımda kalır. Derslerime odaklanamam. Ya tamam, hemen alıp gelsem.
Çabuk ol hadi.
Bekle tamam.
Seni bekliyorum hadi.
Ay, ne yapacağım şimdi? Düşünmem lazım, düşünmem lazım. Bu benim son şansım olabilir. Ne yapacağım? Ee, bir şey bulmam lazım. Ee, hey, nereye kayboldunuz? Ses verin.
Hadi artık.
Ee, geldim dur. Hemen aldım, bekle. Ee, tamam.
Hadi gidelim.
Tamam. Oyalamak için bir bahane bulsam bitmişti bu iş. Dur! Dur! Dur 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 dur. Sinirlenme. Sinirlendiğimi hissedebiliyorum. Sinirlenme. Şu an hemen gidemeyiz.
Yine ne oldu?
Sence işe yarar mı?
Denemeden bilemeyiz.
Hadi o zaman deneyelim. Dünya değil, top, toz bulutu, toz bulutu gitti, sistem. Güneş, güneş, güneş. Sen de bir cana, vampir. Sen vampir olduğun için dışarıda güneş varsa sen güneşe çıkamazsın. Şu an nasıl gideceğiz ki? Akşamdı, sabah olmuştur. Şu an gidemeyiz. Sabaha beklemem, akşam beklememiz lazım. <gasps> Geliyorlar, saklan.
Tamam.
İki günde İki gün değil tabii yani birkaç saat bekleyelim ki güneş çıkmasın gitsin akşam olsun garantiye alalım. Her şey senin için yani o yüzden.
E ama okula geç kalırsak bunun hesabını sen verirsin.
Aa ben hallederim, geç kalmayacağız, onu ben ayarlayacağım. Sen rahat ol, arkana yaslan, oh keyif yap. Hallederiz. Sen burada bekle, ben o zaman çantamı içeri koyayım. Çünkü kaybolmasın. Okul eşyalarımı zor ayarladım yani, bir daha kaybolmasın zor olur.
Pekala.
Ya gitmiş. Ay neyse. Allah'tan biraz vakit kazandım. Şunu da çıkaralım. Oh, o neydi öyle ya? Neyse şimdi azıcık vaktim var. Hızlıca bu işi çözmeliyiz. Önce onları bulmam lazım. Ha, içerideki oyalanıyor mu acaba?
Mesajınız var.
Geç kaldınız. Artık buraya gelin.
Emredersiniz efendim. Hemen yola çıkıyoruz. Nerede bu kız?
Azıcık vaktim kalmıştı. Hızlıca bir şey bulup buradan çıkmayı düşünüyordum derken Wednesday'leri yine kaybettim. O yüzden aklıma başka birinden yardım almak geldi. Casper, bu sen miydin? Casper, sana bir şey söyleyeceğim. Bana yardım eder misin? He? Ay gene ne var ya? Bulunca bana miyav de.
Hadi artık gitmemiz gerekiyor.
Hadi şimdi bir tamam sakin ol, gidelim gidelim. Hadi gidelim.
Evet, şu an gidiyoruz.
Git o zaman.
Sen de geliyorsun. Kim bu saatte?
Dur ben nereden bileyim ya, sen çağırmışsındır.
Ben kimseyi çağırmadım.
Kim o zaman?
Bakalım. Sen aç kapıyı. Efendim, siz neden zahmet ettiniz? Biz geliyorduk zaten.
Kim bu?
Gelmenize gerek kalmadı.
Sesi de çok garip.
<laughs>
Okulumuzun müdürü.
Müdür mü?
Sen kimsin?
Ben de Mel Melis ben.
Söylesene adını ya.
Efendim o bizim yeni öğrencimiz.
Hani beni çağırmıştınız ya davetiye falan, hatırlarsınız yani.
Ha sen şey, tamam tamam hatırladım hatırladım.
Şey ben, evet şey su, su, su canavar.
Ee, okulumuzda şöyle bir problem oluştu.
Siz, biz geliyorduk aslında.
Üç öğrencimiz kayıp.
Kayıp mı?
Gelmenize gerek kalmadı.
Nasıl gerek kalmadı yani?
Geçin içeri.
Pe- pekala.
Ne yapacağım?
Çabuk.
Beni de götürmeyin, ben burada kaldım.
Geçsene ya. Şimdi benim buraya neden geldiğimi çok merak ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Sen.
Elbette efendim.
Ben
Senin yeteneğin nedir?
yeteneğim mi? Ben şey çok...
Yok mu yoksa?
Hayır ben çok hoşgörülü ve iyi bir insanım.
Bu bir yetenek mi sence?
Değil mi?
Sen.
Ben...
Okulumuzda üç öğrenci kayıp. İkisinin burada olduğunu düşünüyoruz.
<laughs> Ne saçma bir şey bu.
Biz aslında öyle bir şey görmedik.
Nasıl yani?
Yani yanlış anladım.
Ben yalan mı söylüyorum? İşinden olmak ister misin?
Asla, asla.
Çabuk git ve içeriği ara.
Hemen, hemen efendim.
Sen yeteneğin nedir?
Efendim ben yeteneğim şey benim ne yeteneğim? <gasps> Su, su, su ben suyu hareket ettiriyorum.
Demek şöyle yapabiliyorsun.
Evet yapabiliyorum. <laughs>
Ya böyle?
Hayır hocam ben bilmem mi onları nereden?
Nasıl yani?
Bir şey söyleyeceğim size.
Sen yeteneksiz misin yoksa?
Hayır suyu sadece hareket ettirebiliyorum. Sadece su.
Anladım, tamam. Peki, ırka su yani.
Evet öyle bir şeyler hocam.
Kayıp öğrencilere neler yapıldığını biliyor musunuz? Benden kaçamazsınız. Bu okulun en iyi vampirlerinden biri benim. Ah!
Ne oldu? Sen neden bu kadar gerginsin?
Değilim hocam neden?
Tamam tamam, korkma ya. <laughs> Oturalım, sakinleşelim, muhabbet edelim.
Ya.
Kaçma ya, nereye gidiyorsun?
Sizle mi muhabbet edelim?
Niye, ben kötü biri miyim?
Yo değilsiniz. Bence hatta siz çok iyi birisiniz.
Aa, çok ayıp. Evet ya, şimdi baktığın zaman bu güçler güçler boş ver bunları.
Vallahi mı?
Tabii canım, ne olacak güç müç yani, elde edersin, bunlar sıkıntı değil.
Bence de ya, ne yapacağım ki abla?
Tabii tabii.
Boş ver.
Senin yeteneğin yok mu yoksa?
Var var var.
Neydi yeteneğin senin?
Su, suydu suydu suydu.
Ha, su su değil mi?
Size gösterirdim ama burada su yok.
Tamam, doğru doğru, evet.
O yüzden gösteremiyorum yani.
Ama ben senin sırrını biliyorum.
Hangisini tam olarak?
Benden kaçamazsın.
Açıklayabilirim. O şekilde değil. Hiç sandığınız gibi değil.
Neyi açıklayacaksın?
Sandığınız gibi değil.
Wednesday ile şeyin burada olduğunu biliyorum.
Ha, ben onu diyorsunuz.
Başka bir şey mi vardı yoksa?
Onu diyorsunuz. Wednesday ile şeyin burada olduğu nereden çıktı canım? Burada falan değiller.
Ben biliyorum, buradalar.
Nereden biliyorsunuz?
Bana söyledi kuşlar.
Gerçekten mi?
Evet. Bana yalan söyleme.
Söylemedim.
Nereye gidiyorsun? Dur. Ne oluyor ya?
Hoşçakalın. Ekip çalışmamız sayesinde kurtulmuştum. Nihayet bu problem de böylelikle kapanmış oldu. Yani bana öyle geliyor. Sizce gerçekten kapanmış mıdır? Bu videoyu beğendiyseniz şu anda like atıp hala değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Canavarlardan uzak durun. Hoşçakalın.